Herkese selam merhabalar, selam merhaba, merhabalar, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Çok heyecanlıyım. Nerede de acaba bu?
Şey dostum, neden? Çünkü çocuk şimdi has şey ya, dudağı yarılmış ya biraz. O yüzden onu unutması için çizgi film açıyorum.
Tamam yazalım. Tamam. Bay bay. Video çekim şimdi. Çekiyorum. Çekeyim. Bye. Evet arkadaşlar. Bana demiştim ki Free Fire oynarken video falan çekelim demiştim. Eslem de aşağıda onlar bay bay yazmış o da. Onlar taşındılar ya. Aşağıda bir tane arkadaş edinmişler. Biz de şimdi bugün olmuş o olay. Lan tamam B B B B B. Dur lan. Onun dersini vereyim. Heh, ders oldu. Evet. Evet. Oradaki arkadaş demiş ki onların yüksek bir duvar var. Eslem demiş ki şuradan atlayabilir mi demiş. Eslem de atlarım demiş. Oradan atladığı gibi çocuğun dudağı yaramış. Bir dakika, Eslem'in fotoğrafını atar, atsana bir yazayım. Size bu videoda ne yapacağımı söylemedim ama. İyi, canım benim. Evet hadi hadi hadi. Atamam yoksa atamazmış. Evet arkadaşlar, size bugünkü dersimizde size şey öğreteceğim. Şimdi İra'ya lazım bize. İra'ya gerek yok da. Mesela bütün tabletlerde bu pembe olmayabilir. Ama benim tablet özel yani. Şaka yaptım, öyle bir şey yok. Herkes bunu yapabilir. Hangisine basıyorduk unuttum. Buna basıyorduk. Heh, tamam buna basıyormuşuz. Tamam tamam tamam. Atma desem telefon fotoğrafını. Evet arkadaşlar. Böyle herhangi bir yer, mesela mesaj yazma yerine tuşlarını çıkacak bir yerine giriyoruz, tamam mı? Şurada üç nokta var. Ona tıklıyoruz. Temalar diyor ve resim şeyi var. Ona tıklıyoruz. Size özel. Bunlar özel benim yaptıklarım.
Eski ben. Eski Hira, eski kumsal. Yapısı aç. Ay şunu da çok güzel. Evet. Bunlardan seçebiliriz. Bunlar benim yaptıklarım. Galeri bu. Bunlardan seçebiliriz. Mesela böyle falan. Seçebiliriz. Yaptıklarım benim bunlar. Bak galeri aslında bu. Video falan falan. İstediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi değiştirip hangisini yapsam şu arka duruyor. Bunu yapacağım ben. Tamam. Evet arkadaşlar artık böyle yazabilirim. Bu kısa bir video oldu. Gelin biraz yine bir yerleri araştıralım. Çözelim. Yemez var. Yemez, yemez. Hira senin fotoğrafını atmadı. Görmüyor herhalde. Aslında ya tablet. Ne oynasak? Ne oynasak? Evet arkadaşlar. Oynayacak bir oyun bulamadığıma göre veda etmek zorundayız. Görüşürüz. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.